hər kəsə salamlar. Sabahı sizlerle birlikdə oyun oynayacayıq. Onda başlayaq deyəm. Onu da mən qurmuşam. Gəl bunu biraz uzağa qoyum. Gəlisəm də. İndi bu dayanıqlıdır belə. İndi bunun üçün su istifadə edəcəyəm. Praf köpüyü olmadığı üçün. İndi indi çanam çanam qoyacam bunu götürüb. Amma siz ay Allah. İndi içinə biraz su tökürəm. Deyim göstərəm. İndi belə su dayanındadır. Suyu götürəm. Ay da qoymalı götürsəm daha çox yaxşı idi. Belə də gələcək. Ben <laughs> bunu çıkardım. Gal nerede bunu nece tuttum? Gerek bunu çıkardım hemen. Ay Allah. Olmur. Olmur diyem. ben bunu götürüm. Olmur. <laughs> Olmur. <laughs> <Olur. gülüyor> ben taktım. Ben taktım mı? Şimdi çelamı koyram. Koyram, Ay. Türk için mecbur bedel yedi. Siz görmüşsünüz mü ya bilmiyorum. İnşallah olmaz. Canım korkmama gerek yok. Tansız da bir can, Bir damca sudu. Olur. su içinde adını bunu çıkardım ay Allah çık Seninle her şey dağıldı dağıldı şimdi ben bunu götüreceğim ya yerdekileri götürüm ay ay çok rahat. Ay çok. Aa, o bile başa mı? Hey, o bile başa. Burada. Şimdi götürdüm amsını. Bakın. İndi. Bax, buzaq hal qoydum. İndi bunu belə taxım. Uraşmışdım əz sonra. Taxıl. Test. Hə, oldu baxın. İndi bu əli qoymalıyıq, amma bu nazik hələ yox. bu kalanını koyacağız. De bunu. Şimdi koyayım. Koyuldu. <laughs> ha başlama amcimada. Ne vurursan ha oldu. Bu kanal geldi bu da nazik. Şimdi bizim su tökmemiz gerekti. Şimdi tökek. Bir el. <laughs> Şimdi bu suyu götürelim. Sonra da böyle çekeceğim. Ay. Hii. Çok oldu ay Allah. Biraz da tekeceğim. Çok oldu. Ama ama bir şey olmaz. Yani. Çok da olmadı. O kadar da çok olmadı yani. Bütün her yeri battı. Ay. O bir şey hana. O bir, hana, o bir şey. saxlamışam bu oyun qıraxa. İndi bunu taxım. Sən niyə görmürsən nədir? <laughs> ay Allah. Hər yerim. <laughs> ay Allahım. Nə sözü. Nəhsə videomuz bura qədər idi. Kanalımıza abunə olmağın, zırtna basmağın, like atmağın heçə çox səbrin. Aa, ne de ben çevirdiğim Bir, bir tane tur daha iyi. Bir tane tur daha iyi iyi. Ama ondan ondan önce ben bunu çevirmeliyim. Yani o, o sar şey ne de bu e fırradım diye. Şimdi ben bunu buraya koyacağım. İçine su dolduracağım. Böyle. Allah'ım çok oldu. <laughs> üstüm başım batacak. Çok olmadı ama üstüm başım batacak. İndi neçe dəfə çevirəcəm? Baxın. Hə 4 çıxdı baxın. Keyləyə Üç Ay 3 çıxmış. Bel, belə tərs çevirəndə olur. Ha. Çift, nə isə. Ay, 1 çap. 2. 2 çıxdı. Baxın. Ay Allah. Nə isə mən 2 dəfə eləyim. Siz görməyəcəksiz. Qorxuram. <shidden gets on by pilgrimage> <shipping> a çevirə bilmirəm mən. Hop. Buy. Nəsə videomuz bura qədər idi. Kanalımıza abunə olmağa üstə basmağa, like atmağa və nəsə çox sevirəm. Bye bye.